Bir hacker grubu ne kadar tehlikeli olabilir? Ya da bir kartel kendi çıkarları için ne kadar ileri gidebilir?
The online hacker organization known as Anonymous posted this web video. They're demanding the Zetas release one of their members who they say was kidnapped.
Bundan yaklaşık 14 yıl önce Meksika'nın yaklaşık üçte birine sahip olan bir kartel, örgütü adına inanılmaz olaylar gerçekleştirdi. İnsan ve silah kaçakçılığından tutun, iş adamları ve özel kuvvet üyelerinden oluşan bir yapıya sahipti. Los Zetas adındaki bu kartel kısa süre içinde oldukça tehlikeli bir hale geldi. Onlara karşı çıkacak neredeyse hiçbir güç yoktu. Ancak bundan 10 yıl önce kartel Meksika'nın Veracruz şehrinde dünyanın en büyük hacker grubu Anonymous'un bir üyesini kaçırdı. Sonrasında ne mi oldu? Anonymous, Los Zetas'a ait tüm kişisel bilgileri çevrimiçi olarak yayınlamakla tehdit etti. Ancak bu o kadar basit değildi. Bir tarafta dünyanın en büyük hacker grubu olsa da karşılarında Meksika'nın, hatta dünyanın en tehlikeli kartellerinden biri vardı.
In their paramilitary-style web video, they implied they had been responsible for the previous 35 killings from 2 weeks ago.
We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
2010'lu yıllarda forum sitesi 4chan'de doğan Anonymous, internet özgürlüğü adına gerçekleştirdiği eylemler ve siber saldırılarıyla dünya çapında ilgi görmüştü. Grup internet korsanlığına karşı çıkanları hedef alarak Scientology Kilisesi'ne ve Operation Payback'e karşı kampanyalar başlatmıştı. Anonymous'un küresel erişimi ve anlaşılması zor yapısı gün geçtikçe artıyordu. Grup 18 Aralık 2010'da özgür bilginin bastırılmasına ilişkin farkındalığı yaymayı amaçlayan küresel bir etkinlik olan Operation Paper Storm'u başlatmaya karar verdi. Operasyonun adı Kağıt Fırtınası Operasyonu'ydu.
Greetings, citizens of the world. We are Anonymous. I want to talk to you about an important topic, or rather, an important change. In the world there are many wars with weapons, but there are more silent wars. This silent war carried out by governments and private entities also want to make it more difficult for you to inform yourself about the events, filtering what you can and cannot search, say, or think. This is not only a waste of government money, but they also mess with the basics and freedom of the internet by trying in every way to privatize and censor information. Anonymous, this is a revolution, and it's time to make a change. A change, no matter how small we can make it grow.
This is an idea and you can't kill an idea, so take your mask, take to the street, and go public flyers, posters, stickers and spread them throughout your city. Come and participate in the event.
Aktivistler konuyla ilgili bildiriler asarak Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Rusya ve Latin Amerika sokaklarına çıktı. Operasyon kartellerin belirli bölgelerde güç sahibi olduğu bazı ülkelerde son derece tehlikeli oldu. Özellikle de Meksika'da. İşte eylemlerin yapıldığı o gece Meksika'nın doğusunda yer alan Veracruz'da bir Anonymous aktivisti kaçırılmıştı. Grubun kaçırılan üyesi Meksika'nın en güçlü ve en tehlikeli kartellerinden biri olan Los Zetas tarafından yakalanmıştı. Kartel oldukça tehlikeli ve acımasızdı. Ayrıca sadece Meksika değil, dünyanın hemen hemen her yerinde bu kartelin ne kadar tehlikeli olduğu biliniyordu. Ancak unutulmaması gereken bir şey vardı. Anonymous kolay lokma değildi ve herkes bunun farkındaydı. Genellikle hükümetler ve şirketler olan siber saldırısıyla tanınan Anonymous, çok fazla geçmeden bu kaçırılma ile ilgili bir açıklama yapmıştı. Kaçırılmadan sadece birkaç ay sonra yayınlanan bir videoda grup Meksika kartelini açıkça tehdit etti.
Anonymous from Veracruz, Mexico, and the world, we want you to know that a member has been kidnapped when he was doing paper storm in our city. We demand his release. We want the Army and the Navy to know that we are fed up with the criminal group Zetas, who have concentrated on kidnapping, stealing and blackmailing in different ways. One of them is charging every honest and hard-working citizen of Veracruz who busts their ears working day after day to feed their families. We are fed up with taxi drivers, commanders and police Zetas officers of Xalapa, Cordoba, Orizaba, Nogales, Rio Blanco and Camarinos, who are chickens and have made themselves the most loyal servants of these assholes. For the time being, we will not post photos or the names of the taxi drivers, the journalists or the newspapers, nor of the police officers, but if needed, we will publish them including their addresses, to see if by doing so the government will arrest them. We cannot defend ourselves with a weapon, but if we can do this with their cars, houses, bars, brothels and everything else in their possession, it will not be difficult. We all know who they are and where they are. You made a huge mistake by taking one of us. Release him. And if anything happens to him, you will always remember this upcoming November 5th. Knowledge is free. We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget.
Wait and see.
Anonymous kaçırılan üyenin 5 Kasım tarihine kadar serbest bırakılmadığı takdirde Los Zetas'a ait olan tüm kişisel bilgileri ifşa edecekti. Bu bilgilerin internette yayınlanması, üyelerin yalnızca Meksika tarafından tutuklanma olasılığına değil, aynı zamanda rakip karteller tarafından suikaste uğrama olasılığına da maruz bırakacaktı. Yani Anonymous oldukça önemli bir hamle atmıştı ve tabiri caizse kartele hiçbir seçenek bırakmamıştı. Los Zetas 5 Kasım tarihine kadar herhangi bir geri dönüş sağlamadı. Durum böyle olunca Anonymous OP Kartel adında yeni bir operasyon başlattı. Grup o zamanların hükümet yetkilisi olan Gustavo Rosario Torres'i madde anlaşması ile ilgili tartışmalara dahil olmakla suçladılar. Resmi web sitesine eklediler ve Gustavo Rosario Zeta'dır adında bir mesaj yayınladılar. Bu hamleden de anlaşıldığı üzere Anonymous operasyonu açık açık ilerletiyordu. Anlaşılan o ki sadece bir üyenin kaçırılması onları oldukça sinirlendirmişti. Operasyon çok geçmeden Meksika'da önemli bir karışıklığa yol açtı. Çünkü çok az kişi kartellerle doğrudan yüzleşmeye cesaret edebilmişti. Ancak her ne kadar cesaretli bir girişim gibi görünse de gruptaki anonimlerden bazıları kartelle doğrudan çatışmaya girmek istememişti. Hatta Amerikan İstihbarat Ajansı Straffer kartelin onları takip etmek için en iyi hackerları işe alacak kaynaklara sahip olması nedeniyle grupta bulunan üyelerin artık anonimliğin arkasına saklanamayacağı konusunda uyarmıştı. Ancak fazlasıyla risk olmasına rağmen anonim kullanıcılar bu operasyondan geri çekilmedi. Operasyonu sürdürmeye ve yaymaya devam ettiler. Anonimler bloglarda yardım çağrıları ve toplanma yazıları paylaşırken aniden beklenmedik bir şey olmuştu. Bloglara gönderilen çağrılardan sadece birkaç gün sonra anonim bir kullanıcı Anonymous Ibero Amerika blogunda yayınlanan bir mesajda Zetas kartelinin elinde tuttuğu isimsiz yoldaşımız serbest bırakıldı diye duyuru yaptı. Ancak bu sıradan bir açıklama değildi. Yazının tamamında Meksika kartelinin sert bir uyarısı da vardı. Eğer Anonymous kartelle ilgili herhangi bir ismi ifşa ederse, kaçırılan Anonymous üyesinin ailesi sonuçlarına katlanacak. Ortaya çıkan her bir kartel ismi için 10 kişiyi öldürürüz. Kartel resmen tokat gibi bir cevap vermişti. Doğrusu böyle bir açıklamayı ne Anonymous ne de diğer insanlar bekliyordu. Grup kartele verdiği son yanıtta, Anonymous kolektifi, eylemlerimizle hiçbir ilgisi olmayan masum sivilleri içeren tehditleri önleyemeyeceğimizi anladığımız için sahip olduğumuz bilgilerin şimdilik ifşa edilmeyeceğine oy birliğiyle karar verdi diye açıklama yaptı.
Aslında her iki taraf da çıkmaza girmişti. Kartel dev operasyonlara direnemeyip üyeyi serbest bırakmıştı. Ancak serbest bırakırken oldukça sert bir cevap vermişti. Anonymous yaptığı açıklamada da görüldüğü gibi sivilleri içeren tehditler olduğu için bu ifşaların yapılmayacağını söyledi. Yani Los Zetas her ne kadar direnemese de bu işten zararlı çıkmadı. Garip olan ise Anonymous da isimsiz üyesini geri almıştı. Bizler ise bu olayı sanırım tek bir cümleyle özetleyebiliriz. Los Zetas'ın yaptığı son paylaşım, dünyanın en büyük hacker grubu olan Anonymous'u her ne kadar sivilleri kapsayan tehditler içerse de geri adım attırmıştı. Bu olay aynı zamanda tüm zamanların en tehlikeli ifşa operasyonlarından birini de sonlandırmıştı.